Country Ball S S ile Nulls Brawl oynuyoruz. En son on beş kupaydım. Ama bayağı bir kastım. Yarısını e, şey Deno sayesinde kastım da. Arkadaşlar şey kimse söylemek yok. Deno beni tehdit ediyor. Kabul edelim. Ya ha. Neyse. bin altı yüz kupam var. Heh. Bir dakika. Nasılsınız? İyi misin? Mis diye sor. Sosana yazmışım, sor. Sana. Arkadaşlar bu arada şey Nulls kulübüme yeni gelen ilk beş kişi başkan yardımcısı oluyor. Sadece üç kişiyi başkan yardımcısı yapabilirim. Ve benim depolama biraz dolu, video çekemiyorum. Bir dakika. İyi. Yes. Size bent diyorlar. Senin halini hatrını soruyorlar. Evet arkadaşlar, baskın yapacakmış, duydunuz. Arkadaşlar bu arada şey e, belki akşam video gelebilir, shorts videosu. Çünkü e, her gün uzun video yüklemek istemiyorum ve doğum günüme son dokuz gün kaldı. İyiyim, sağ olun. Ben teşekkür ederim size. Kıkı hazır ver.
Şimdi arkadaşlar ben bunun bir başım ya e, oyundan ben ne dersem onu yapmak zorunda bu. O da biliyor. Değil mi siyah bencim? Değil mi siyah ben? Değil mi ki? Pardon pardon hiç abartmıyorum. Siyah ben utanma canım. <laughs> Siyah ben bunu ben alacağım. Siyah ben çık. Bunu ben al. Ya sen aldın Allah seni. O sırada yükleri bana bırakınca ben. Ya şapşik. Aa ben aldım kıdır kıdır ben aldım. Saklan saklan. Gördü bizi gördü. Ya siyah. Siyah ben seni yapacağım ya. Şimdi eksi doksan derse valla. Aa sıfır sıfır kupa gitti, sıfır kupa geldi. Arkadaşlar bu arada şey size bir sürprizim var. Edgar'ı siyah ben sayesinde bin kupa yaptım. Bir dakika. Peki. Biri. Arkadaşlar bir dakika. Şöyle gönder. Şimdi yazmaya üşeniyorum o yüzden. Edgar'la net yeneriz. Ya ediyor diyecektim. Şimdi ben kafayı koydum. İlk ikiye veya üçe gireceğiz. Dördüncü veya beşinci olmak yok. Gel. Siyabent. Siyabent gel. Gel. <laughs> Şaka şaka. Siyabent bu videoyu izliyorsan. Hoppa. What? Geliyor. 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 Bir, bir mi lan bu? B'ye çok benzettim daha. İlk dörde girdiysek ilk üçe de gireriz. Siyabent gel buraya. Siyabent. Siyabent. Buraya gel gözünü seveyim Siyabent. Oğlum hareket et. Uyarı veriyor. Hareket etmezsen uyarı veriyor sana. Hmm. Şimdi görünmememiz lazım. Hasi neyse görme görmedi. Berke Kalfa hasiktir diye için hasiko diyor. Ben bir zaman o şoförü öyle sanmıştım. Eskiden Berke Kalfa'yı çok isterdim de. Şimdi bazı videolarına sürekli gülüyorum. Hasta görüldü biz tavsiye ben tam ya.
<laughs> Daha yedi yaşında adamsın ya. Yani koca adam ol. Of, kaç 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 kaç. Kaç, acil kaç. Acil kaç. Allah'ını seviyor. Oha, eksi otuz ne? Oğlum ne, nerede savaşıyorsun sen? Oyuncu şu anda savaşmıyor. Lan ben bunun... Oha, adam güneş şöhretinde daha ya. Ben en güzel şöhrete geçtim. Ya, en yüksek şöhret ve e, çok güzel. Ben yeşil ve sarı renklerini çok severim de. Profil fotoğraf değiştireceğim ya ben. Bir dakika. Omega kutu. Bir dakika, şu da güzel ama bence omega kutu çok güzel ya. Çok seviyorum omega kutuyu. Bir dakika ya. Mega kutu olmaz. Omega kutu olmaz. C ne lan? C, C, cap e, anlamsız. Yok, catnap. Bir dakika, oy, şu biber seçeyim mi? Biber seçeceğim bir dakika. Biber. Ya bu, acaba şey mi seçeceğim? Şu ezan okunduğu için küfür de edemiyorum. Ya oğlum ne seçeceğim ben? Supercell şey. Oo, şu güzel, şu güzel bak. Şu güzel. Hazırlanalım başlayalım diyor. Tamam bebeğim. Olmasında uzaylı şöhreti iyiydi ya. Hem renkleri de çok güzeldi. De ben yani yeşil rengi çok sevdiğim için sarı renkten daha çok seviyorum yeşil renk. Ama açık yeşil bana göre ya. Açık yeşil tam bana göre. İşte ben onu bunu da ben alayım. Şimdi sıra bende e, bir yerden sonra kırmızı. Şimdi. Ah, lan lan gidemiyorum. Gidemiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gidemiyorum. Arkadaşlar yardım yardım arkadaşlar. Lan kit üstüme dalacak. Siyabet kaç. Siyabet. Gözünü seveyim kaç. Siyabet. Siyabet bak kaç sene evlatlık alacağım. Seni evlatlık alacağım kaç. Kaçarsa seni evlatlık alırım. Evlatlık alırım seni Siyabet. Siyabet senin için geldim. Aha aha kral geldi kral. Siyabent. Ben kaçıyorum sana. <laughs> Görüşürüz sanki. Görüşürüz sana. Hmm. Arkadaşımı böyle satarlar işte.
Siyah ben. Altı yük oldum. Altı yük oldum. Aa! Bir dakika. Almıştım. La siyah ben kaç işte bir canım var. Lan ya. Ya eksi otuz ne am? Kırkı. Savaşçı Öner. Arkadaşlar benden size gelsin. Şimdi hem dana dana yazdım sana. Hem de arkadaşlar bir dakika uzun olacak bu. Şöyle Mac mi? Ben Mac'i hiç oynamadım ki ama yalnız. Tüm kostümler bende var. Yok böcek Mac olmaz. Saf altın Mac. La bu ne? Oh diyor lan bu. Sağ ol demiş. Ya ya. Olmadı olmadı. Ben şimdi ne seçeceğim biliyor musun? Squeak seçtim. Squeak seçtim ben. Squeak. Squeak seçtim. Squeak sever misin? Şöyle hazırlanın başlayalım diyelim. Ya kulübü, kulübe katıl ama benim kendi kulübüm var bir kere. Şimdi gelen e, ilk beş kişi başkan yardımcı ve sadece e, üç kişi başkan yardımcısı yapabiliriz. Bence e, kimse kimseye başkan yardımcısı yapmıyordur. Hepsi kıdemlidir. Ben takipçilerim dışında. Videoyu bir yirmi dakika falan yapacağım. Lan oraya şey yapmış. Yalnız ben... Oğlum ne yaratacak ya? Sansürü kenara koyuyorum. Aa! Lan bu karakter. Biz tutan. Kimse bizi tutamaz. Kimse Türkiye'yi tutamaz. Hadi bakalım. Oğlum Dog şey biraz hiper şarjı bile yok ya Dog'un.
Şimdi ben çıplak çıplak. Ya yardım yardım yardım. Ya siyah ben sen olmadan ne hallere düştüm siyah ben. Neyse zaman hızlı geçiyor oğlum.
You all my heart.
Bir saniye sanki e, bir salise gibi geçiyor. Hadi bakalım. Aa, kolum kaşındı. Ya ben ya yine kaldım. İmdat, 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 yardım, yardım. Oo siyah bent, adamsın. Aa iki, iki, iki tamam.
Emotional damage.
Hadi hadi hadi, hadi hadi hadi.
Party time!
Has ben nereye gidiyorum? Oğlum ama nasıl ya? Oha! Şu kıyakla şey geldim. Tam böyle güzel güzel. Savaşçı Degistirme bole güzel. Arkadaşlar burada şey siyah ben benim ismimi kullanıyor da. Aslında güzel ya. Radar, radar güzel. Of. Yağız iki ya benim ismimi kullanma ismimden çık ya. Neden benim ismimi kullanıyorsun yani? Hayvanatlar da var bu dünyada. Şöyle. Aha siyah ben de öldü. Bir dakika. Surge ışıklarını alalım şöyle. Surge ışıkları. La Surge ışıkları nerede? Şimdi arkadaşlar. Siyah, lan, siyah ben dönüyorum. Siyah ben yardım siyah ben. O zaman siz hepiniz Yugoslavya tek. Kara geceler üzü. Aa burada ananı. Arkadaşlar şey e, bir tane oyun yüklendi bana. La yok.
Arkadaşlar şey e, zaman aşımına uğradı herhalde. Ben çıkınca. Oyun online çünkü arkadaşlar. Kim bilir siyah ben nerelere düşmüştür ben yokken. <laughs> Ben yokken nerelere düşmüştür siyah bendim. Lan siyah bent. Lan oha. Lan siyah bent. Lan si- siyah bent yesene. Şimdi. Peki. Lan rahatsız etmek seçmiş bu be. Ha, yenilmiş siyah benden idare edemeyeceğimi biliyordum ya. Arkadaşlar bir dakika ben şunu çağırayım. Şimdi siyah ben gittiğine göre biz kendimiz oynayacağız. Ama illa yirmi kupa kasacağız. Başa dönmeyek yani o kadar şey emek verdik. Arttırabildiğimiz kadar arttırdık. Apo X iki bin beş diye arkadaşımız vardı. Olsa var ya. Su, Squeak, e, vallahi eskiden güzeldi de bana göre. Şimdi Nuls'lar kötü ya biraz. Eyvah. Şimdi şey Memo galiba bir şey yaptı. Ha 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 diyor. Has. Şimdi ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım şimdi? Ha ha aldık. Aldık mük tamam mük. La kit ya kit bana dalmasın ama ya. Neyse ya benim yüklerimi aldı da ben de onun yüklerini alırım. İlk dört tamam, ilk dört çok güzel. İlk dört mük. Muk. Eyvah Shelly var. Shelly varsa yandık demektir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Şimdi Shelly'nin burada saklandığını biliyorum abi. Shelly benden kaçamaz. Lan Shelly pusmuş ya. Ya bana niye gelip ya? Neyse arkadaşlar ben e, kasmaya devam ederim. Şimdi birazcık chicken bununla oynayacağım. Yeni yükledim. Hadi görüşmek üzere.